Koronavirüs önlemleri kapsamında yirmi üç Mart'ta kapılarını kapatan Kapalı Çarşı bugün itibariyle açıldı.
Yaklaşık yirmi yedi gün oldu. yirmi üç üç itibariyle çarşımız malum virüs sebebiyle tedbir amaçlı valilik kararıyla kapatıldı. Öncelikle inşallah bu virüs musibetinden Allah hepimizi bir an önce ülkemizi de kurtarsın. Sağlıklı olalım, tedbirli olalım. Gereken talimatlara azami asgari gayret gösterelim. Sonuçta herkes bizim için, sağlıkçılar bizim için büyük bir özveriyle gayret ediyorlar. Birçoğu da o işten dolayı da musibetle, bu virüsle karşı karşıya kalıyorlar. Öncelikle onlara Allah kolaylık versin diyorum. İnşallah herkese sağlıklı günler diliyorum.
Kalabalık yerlerin tabii bu dezenfektan olayından dolayı kapanması uygundu bize göre. Bir süre daha kapalı kalması lazım. Çünkü tamamen önlenmedi. Çeşitli yerlerde var. Biliyorsunuz bu sokağa çıkma yasağı ilan edildiği zaman olan izdihamdan eee, ölüm oranları daha arttı. Bunu herkes biliyor ve bu durumda olduğu için yine de bu yerleri belli süreler içinde e, kapatılması taraftarıyım. Çünkü bunu önleyemezsiniz başka türlü. Burada en yoğun, en yoğun e, insan trafiğinin olduğu yerler. Bir de insanlarımız riayet etmiyor malum biliyorsunuz. altmış beş yaş üstü de burada. Sosyal mesafeyi korumayanlar var. Allah yardımcımız olsun.